Bir kadın varmış, kanser hastası. Yıllarca ne yatabilmiş, ne oturabilmiş. Elinde tesbih Mevlasını zikrediyor. Öyle çekiyor, öyle çekiyor. Allah'ım bu hastalık senden ya Rabbi. Şifa verecek olan da sensin Allah'ım. Sabretmiş hastalığına, çekmiş tesbihlerini, Allah'a yönelmiş, dua etmiş, isyan etmemiş Rabbine. Vefat ediyor. Vefat ettikten sonra birisi onu rüyasında görüyor akrabalarından. Diyor ki Allah sana ne muamele etti diyor. Hiç Allah'a isyan etmedin, o kadar hastalık çektin, sabrettin, zikrettin. Göz işaretinle bile olsa namazını kıldın, terk etmedin. Son anı kadar şahidiz ki böyleydin. Allah hiçbir amelimi kabul etmemiş. Hiçbir amelimi. Ne verdiğim hayırları, ne kıldığım teheccüdleri, ne tuttuğum pazartesi, perşembe oruçlarını. Cenab-ı Hak tek bir şeyden beni affetti. Ne? Tesbih çekerken elimde iz yapmıştı. Allah beni o izin hatırına affetti. Bir iziniz olsun, tesbihle bir temasınız olsun, seccadeyle bir tanışıklığınız olsun. Allah'ın kitabıyla bir okuyamasanız da ya 3 aylardayız, Allah için söylüyorum. Okuyamadınız, öğrenemediniz. Hadi bunu bir kusur olarak kabul etsek bile hiçbir şey yapamıyorsak açalım günde. Sayfalarını çevirelim. Koklayalım Allah'ın kitabını. Ey Allah'ın kitabı, ben seni seviyorum. Ya Rabbi şahit ol. Gündüzüm de gecemde, ölümüm de hayatımda bu kitaba göre olacak ya Rabbi diyelim inşallah. Bir gün gelir ki bakarsınız inşallah anayasamız da bu kitap olur inşallah.